Selam gençler. Yeniden oynanış yapacağız. Bu sis bölümünü oynuyoruz. Bu benim sis bölümümün en nefret ettiğim. Bilmiyorum ama hiç hoşuma gitmiyor ya. Hem adam akıllı sunu üretmiyorsun, hem şu sisi de kaldırman lazım. Tam bir fiyasko makinesi.com. Bunlardan artı bunlardan. Evet, bütün şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yiyelim. Yarın akşam da ne yapayım? Benim kafa patates oldu. Şu korumayla ışığı alacak. Alacak. Alacağız. Artı tekrar ışık be. Ne diyeyim? Biraz ışıklı gidelim diyorum. Çünkü ışıklı önemlidir yani. Işık olmazsa bu bölümde amacı kalmaz yani benim. İkili aç ya. Bütün çeteye giren kadar doldurduk ya. Işıkları kıs. Ah! Hadi bir tane kalsın. Hem ucuz hem güçlü kim var? Hem ucuz hem güçlü. Hem ucuz hem güçlü bu var. Güçlü. Güçlü ya. Oo. Daha güçlü. Artı bu bayağı güçlü. Bu istek yani şey için lazım olur diye. Gecedeyiz ya. Hızlandırma. Aa, haritanın yarısı siz. Ve bana öğret. Gıcık ol. Oyun niye o kadar hızlı? Bana ne de full hızlandır abicim. Dur bakayım. Zombi nereden geliyor? Selam. Nereye? Bizim eve mi? Ben de bizim eve. Bizim eve geleceğini zannediyorum. Bizim eve gidiyorsun? Niye? Ya. Ah! Ah! Sudan geliyormuş. Buyur Eren. Ya Allah rızası için sudan gelmeyin ya. Bıktım ya, sudan gelme. Ha, geç. Lan Lilipet almayı unutmuşum.
Yine fark ettim. Yine pet almadık. Yine pat almadık. Tamam mı yine? Yine pet almamışız ya. Neyse. Ha, neyse. Reset diyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yani sana bebek aldık. Sana bebek aldık. Yani sana bebek aldık. Neyse bir sesimi kontrol edeyim bir. Ses geliyor değil mi? Sesimi. Ne diyeyim? Sesi biraz da artık bastıra bastıra söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi yine şunu alalım. Artık hata yapmayacağım. Lilipet alacağım. Aa! Nefti bozuldu ya. Merhaba. Ne diyeyim? Çatıya gelelim mi? Bu bölümde çatıyı oynarız. Ya sadece bunu oynarız. Yüksek ihtimalle sadece birkaç bölüm oynayacağız. Çünkü biliyorsunuz zaten biraz aceleye doğru geliyor. Çünkü part 2 geldi. Burada şöyle bir karar aldım. Bu kararı da sizinle söylüyorum. Bu kararım şu ki artık şunu yapacağım. O part 2'sini çekeceğim video vardı ya. Onun analizlerine baktığımda video uzun olduğu için çok kişi izleyememiş. Video ben de part 5'te daha fazla yapacağım. Hani videoyu 30'lara böleceğim gibi düşünebilirsin. Daha aza aza bölerek daha çok izlenme gibi düşünebilirsiniz yani. Yine öyle yapacağım tabi. Aynı öyle. Ne diyeyim? Ondan olacak ama tane part 1, part 2, part 1 ya part 2, part 3, part 4 gibi olacak yani. Yani haberiniz olsun ya. Sonra bunu neden söylemem? Sürpriz olmasın diye. Işık almadım bu sefer. Neyse şundan almıyoruz. Oğlum sen ne ara sudan geldin? Oğlum. Allah'ını seviyorsunuz sudan geldin.
Tel koydum ya. Hepsi sudan geliyor. Bunun sevdiği şeylerden şu. Boronlular geliyor. Kendilerini de sevmiyorum. Evet. Boronlular geliyor. Ha, şu. 300 demir kaç? 200 istiyor. 170 devam eder istiyor. 170 bir de gece bölümlerinden çok pahalı ediyor. Çok fazla. Çok fazla ediyor bir de. Bir de benden onu istiyor. Şu an o kadar para bende yok. Bankada yok. Ama benden istiyor. Kaktüs için. Ne diyeyim bak, Shitposter ideal bak. Geceleri Shitposter alabilirsin. Sabahları bir şey demiyorum. Sabahları sıkıntı yok. Ama akşam bölümleri benim için gereken bir 120 biraz pahalı. Gece bölümleri daha az isteyen karakterler. Ne diyeyim? Bu arada kupanın yerine farkındayım. Sadece yolları dizmek hoşuma gidiyor. Tek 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 tek. Simetri. Koy. Koy. Lan gel. Hızlı dol. Tek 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 tek. Bu da çok kötü. Yani sana bebek almıştım. Ne ötüyor? Al ye. Yemek istiyor. Sen bana dur, sessiz ol. Buna bir uyutayım ben. Ne istediğini bilmiyorum. Neyse. Yine aynı şeyde edeceğiz. Bu sefer dur. Bu sefer oyunum bu değildi. Bu muydu acaba? Çok kararsız kaldım. Hangisi? Bölüme girdikten sonra yapmak gereksin. Hangisi olduğunu çünkü bilmiyorum. Ama da içine sinir yapıyorum. Ondan şunları Hadi, hadi Fabulous alalım. Şey. Ateşli alalım bari. Yani yüksek ihtimalle şu taramalı aç, taramalı sulu ağaç çiçeğini kullanacağız. Hızlandırıcı. Tamam, bizim max yeter. Şimdi ne yap? Anahtarı gerek ya. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şu patlayıcı Muhittin gel. Onun için şunu koyabiliriz. Buna bir dakika bir kadar. Artı bu. Artı da bu. En sonki patato için ben. Yine ışık almayı unuttum. He, o yavaşlatık oyunu ya. Çok hızlı. Gelsin o be. Abi gelsin, ondan sonra kullanacağım. Tam ayak uyduruyorum. Tam ayak uyduruyorum. Dur. Geldi yine bizim şu işimiz. Geldi yine. Hadi. Aa, büyütme. Sen bir hadi. Havam orası. Su. Su bir su. Bir su. Tamam adamsın. Bitkisin lan ha. Bitkisin. Aklıma şey geldi. Bir iş bilemedim. Tipi olarak. Hadi. Sen koy ya. Hadi İstanbul. Ha, ucu ucuna. Hiç Aladdin'in ne diyeyim biliyor musun? Aladdin'in ısrarı. Ya da biber niye aynı? Hızlandır. Sun bakayım bizim ultra. Son. Son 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 son. Patato. Patato biraz geç koyduk. Bulundu. Bulundu işte yani çok içi. Bitki biraz fazla küçük köpek. Bayağı küçülmüş. Ne? Ha!
Ah! Harbiden ya. Bir de patato koyayım. Ben yere patato koyuyorum ya. Patato şövalyeliği kurun. Şunu da koyalım. Mük! Şunu. Bunu da. Arka planda bütün sundan geçiyor. Sizden öğrenelim. Hangi PvZ mod? Hangi PvZ? Mesela PvZ DLC olabilir. Önerin yani hangi oyunları oynayabilirim? PvZ mod olarak. Öğrenirsiniz sevinirim. Bugün maalesef o kadar fazla oynayamayacağım. Şuna yine ne olmuş buna? Şuna bir bakımını yapayım ben bir. Ha düzeldi. Hasta olmuş. İğne çekildi. İyi. Doktora götürdük, iğne attı. Oğlum bu diğer turda yok muydu? Yoksa bana mı geldi? Diğer turda yoktu, geldi ama. Neyse yine aynı şeyle gideceğiz. Bu sefer Lilipet almayacağım. Bir Lilipet alıyorum, bir almıyorum. Neyse. Benim bazen alma bazen almamın sebeplerim vardır. Bakalım. Ha, sesim iyi geliyor değil mi şu an? Biraz bağıra bağıra konuşayım. Biraz mod. Ne diyeyim? Şu an ses sanırım iyiydi. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Nasıl diyeceğimi de unuttum ya. Mod da bazen biraz ses çıkartabiliyor. Da mod direkt sesi engelleyebiliyor. Derken altta satırla beraber gidiyormuşuz. Neyse. Eğer ki Adventure biterse de bir şeye daha başlayacağım da ismini unuttum. Yüksek ihtimalle oyunda da oyun kasacak. Kasacak. Ama o sefer daha az çirkin şeyler yaparız. Bilmiyorum. Aa, şunu yanlıştı. Hızlandırıcı.
Şimdi ne diyeyim, bu biraz da maalesef biraz aceleye gelecek. Çünkü ne diyeyim, o ana mod hala çıkmadı, yani 32'nin modu çıkmadı. 32 dedim ama ben özür dilerim. 3.2 modu çıkmadı. Çıkmadığı için de şu an bekliyorum modun çıkmasını. Bir tane çıktı ama o mod değil. Çok dilli yani hani mod gibi bir şeydi. Bilmiyorum ama çok dilli versiyonu. Ama mod değildi o hani. Buna hazır bitkiler mesela bize kendisi verdiği bitkiler maalesef ki yoktu. Bakayım şurada bu elma mı?
The zombies are coming.
Şu başlangıç şeyleri çok zor oluyor. Ya bu çeteli üretim yapacağız. Şu an bu sudan mı geliyor diyecekler, evet sudan geliyor. Şuraya kadar gelsin ya. Şuna sonra çeteden. Ne diyeyim? Gel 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 uşağım, gel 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 gel. Hoppala. Balonlu gelmiyor değil mi? Şu an. Sun verin, sun verin. Yok. 300 şeyi alabiliyorum. Hadi seni bekliyorum. Selamun aleyküm çiçeğe. Sun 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 sun. Sun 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 sun. Sun lazım. Bütün çeteden geliyorlar. Her yerden geliyorlar. Adamlar çete. Şu an gereksiz. Direkt aldım. Allah Allah. Bak. Şu gönderdiği şu füzeler var ya şuraya doğru giden. Onları ben bir an kendi zombiler fırlatıyor diye bana bir zannediyorum. Korkuyorum ya. Ama çete yiyecekler. Yok edecekler yani. Yok kendimizin olduğunu fark ettim. Ve mutlu oluyorum. Neyse. Bugünlük biraz işlerim var. O yüzden bu video biraz kısa sürebilir. Ne diyeyim? Yüksek ihtimalle bir ne diyeyim? Biraz kısa sürecek bu video. Sebebi ne derseniz de çünkü biraz işlerim var maalesef. Yine ne diyeyim? Biraz işlerim var. Biraz dinleneceğim. Daha okuldan geldim. Yorgunum. Hem yorgunluk üstüne hem video içine bunu sana kapak da yapacağım. Şu an saat kaç bu arada? Şu an ne diyeyim? İyi durumlarımız iyi.
Hadi. Penguen. Sıkılıyor şarkı söylüyor. Az önce ne gelsin? Al, sınırsız. Hayır koy. Hayır koy. Yere koy. Kafadan. Oh. Oyunu kastırmayacağım dedim. İçimden o sırada bitkiler. Tövbe estağfurullah. Şunlara. Yer kalmadı. Nerede? Göremiyorum orayı. Çok zor. Gözüm hiçbir şey görmüyor. O parça neydi? Neyse. Direkt acele yapalım. Doğru. Geliyor. Bunun sebebi de zaten belli. Şimdi hangi bitkiyi alabiliriz? <sighs> Bu sefer artık ışık alacağım. Benden beklenmedik hareket. Aa mantıklı he. Bak aklıma gelen plan şuydu. Bunun canı gidiyor ya. Ben bu canın gitmesini engellerim. Can ışığı koyarım. Aa, şu binlikleri biraz param zor yetiyor ya. Bazen binliklere param zor yetiyor. Bazenleri şu ne diyeyim. İşler kolay giderse çok güzel yetiyor. Çiçeği, hızlandırıcı. Şu an başlangıç için şu. Ne diyeyim? Neyse onları tek ikili alacağız artık. İkili dediğim bunlar yani böyle alacağız. Biraz bekleyeceğiz. Bekledikten sonra yine şeyler gelecek, bitkilerimiz. Ne diyeyim, bu çetemiz ne diyeyim? Bugünlük bu kadar demeyeceğim. Bir de bunun üstüne edit gelebilir.
Coming.
O da bunu daha rahatlıkla yaparım çünkü 50 verdiğimde bana 50'nin gerisini veriyor.
Zombi geliyor. Hayır, ben tokmağı kullanmışım. Tokmağı ben kullanmışım. Aa, şimdi nanay yedi. Çok yaklaşınca ne yapacağız bilmiyorum artık. Dua ederiz inşallah. İnşallah. Dua edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok yani. Zombi anca şu taramalıyı alırsak zombi alırım. Bilmiyorum. Şu an ne yapacağım hiç kesin değil. Aa, Lilipet de almamışım. Suyla gelenleri almamışım. Şuradan gelebiliriz. Evet, 400 şimdi oldu. Hadi ben suda. Dur, ışık ışık ışık. Işık kendini dondurabiliyor. Işık, zombi geçen dondurabiliyordu. Bunları dondurabiliyor. Donduralım. Aa, git. Git. Gelin gelin. Hoş gelin. Ah. Makinizma. Bu ne? Hadi eyvallah. Aslan parçası. Balta. Ah. Doğru Lilipet. Havada koyulmuyor. Heh. Şöyle koyulmuyor. Geç geç. Şimdi bu ışıkları buraya koysam. Ne yapalım diye sorabilirsiniz. Bunun çok daha mantıklı bir sebebi var. Işığı da şuraya koyarım. Bunların canlarını yenileyecek. Ah! Canlarını yenileyecek. Yine de işte herhangi onlara saldıracak. Nasıl saldıracak derseniz de şöyle. Bu ışıklar etrafına biraz da olsa hasar verebilir. Nasıl? Buradan zombi geçerse o zombi yavaşlatır. O yavaşlatırken ne oluyor? Hasar veriyoruz. Ama ufak bir hasar. O ufak ama 20 falan vermiyor. Biraz az ağır az hasar veriyor. Bu zombi rahatlıkla öldürür. O hasar.
Balonlu. Doğru, biz balonlu unuttuk. Bu çete biraz rast. Şu an bildiğimiz şanslı oynuyoruz oyunu. Şu an oyunu şanslı oynuyoruz. Şu an bütün orta set boş. Daha hızlı. Bakın nasıl göstereyim. Bak. Hayır, daha da şimdi burada daha fazla can. Bunlar canı da harcaya harcaya patates oldular ya. Canları kalmadı ya. Gece bölümünde max yapılacaklar. Bir şu bombayı burada indi. İn demeden zombi. Tamam, zombi buradan gitti. Zombi gitti. Zombi gitti. Oğlum bu kadar kötü olamaz. Bu kadar kötü olamaz. Bu kadar olamaz. Aa. Aa. Hiç bunu hesaba katmamış. Neden buraya girdim diye sormayın. Çünkü Çincem de olmadığı için sadece kuru kuru bakıyorum. Çincem olsa anlarım. Çincem yok. Ne olduklarına bakıyorum. Ne yap, nasıl olduklarına bakıyorum. Plan kuruyorum. Oğlum şunu kurabilirdik aslında. 200 de istiyor. Bunu o doğru. Bunu da kurabilirdik. Hadi benim hatam, hata bende. Bunu kuracaktım. Bunu kuracaktım. Bir de ne diyeyim? Bunu kuracaktım. Ya da bunu kuracaktım. Hangisi daha mantıklı? İkisi de 1000 istiyor. Ama bu daha mantıklı gibi geliyor. Hadi ikisini de kullanacaktım. Hata bende ya. Neyse. Bu arada benim en sevdiğim bitki. Bu bitki olduğunu biliyor muydunuz? Evet, bu bitki çok tatlı çünkü. Ne diyeyim? Maalesef ne diyeyim? Diğer bölümde devam edeceğiz. Neden maalesef dedim? Anlamadım. Neyse, kısacası diğer bölümde devam edeceğiz. Şu an bitkinin kostümleri var mı? Ha, bunun varmış, ne açık. Ne? Tövbe estağfirullah. Ne oluyor?
Hani bu kuzgun. Ya daha kuzgun. Ya aldım. Başka var mı acaba? Saklamışlar mıdır bakalım. Aa, bu ne? Tövbe. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ben size bir bitki göstereceğim. Bu nasıl? Kostümü komik mi diye de. Nerede? Bitki yok. Hakikaten yok. Bitki oyunda mı kaldırdılar acaba? Yo, ben gördüm. Şunun şey yıldız var. He. Abi bunun kostümüne bak ya. Komik ya. He, ben de bunun kostümü de var. Çok tatlı. Onun da kostümü bu arada. Neyse başka yapacak bir şey yok. Ne diyeyim? 7. bölümde 32'yi çekebilirim. Yani PVZ 3 nokta, şu an 1'deyiz ya. 3.2'nin modu değil de normali çekebilirim. Eğer ki modu çıkarsa topluluktan veya gönderilerden paylaşırım. Bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.